İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi. E T V Ana Haber başlıyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Hayriye Dabanoğlu İlkokulu'nda açılış programı düzenlendi. Protokol üyeleri öğrencilerin heyecanına ortak oldu.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk dersleri çaldı. Hayriye Dabanoğlu İlkokulu'nda yeni öğretim yılının açılış programı düzenlendi. Düzenlenen programa Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, belediye başkanları, kaymakamlar, komutanlar, müdürler, kurum temsilcileri, öğretmenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda minik öğrencilerin şiir ve halk oyunları gösterisi renkli görüntüler oluşturdu.
Güzel kitaplar burada, birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez?
Daha sonrasında protokol üyeleri sınıfları gezerek öğrencilerle bir araya geldiler.
Bu sene eğitim öğretim döneminde büyük bir başarı elde etti Kayseri. İlk yüzde yirmi bir öğrenci L G S sınavlarında soktu. İlk binde on altı öğrencimiz var. Bu bizim için çok büyük bir başarı. Hem öğretmenlerimiz her, hem öğrencilerimiz yüzümüzü ak etti. Biz bu sene hep beraber hem valilik, Büyükşehir Belediye'miz, S T K'larımız hep birlikte el ele vererek başarıyı birkaç puan daha yukarıya, ilimizin sıralamasını birkaç puan daha yukarıya çıkarmak için var gücümüzle çalışacağız.
Ben her şeyden önce iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kayserimiz dinamik bir şehir, güvenli bir şehir, huzurlu bir şehir. Bu dinamizmi oluşturan en önemli faktörlerden biri ilkokul, ortaokul ve lise çağındaki üç yüz elli bin civarındaki yavrularımız.
Bugün yeni eğitim öğretim yılı başladı fakat Sarız'ın Yeşilkent köyündeki öğrenciler depremde hasar alan okulda eğitim göremedikleri için elli kilometre gitmek zorundalar. Köylüler yetkililerden yardım bekliyor.
Yeşilkent Şehit Osman Börklüoğlu İlköğretim Okulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına maalesef başlayamadı.
Milyonlarca öğrenci bugün yeni eğitim öğretim yılına başladı. Ancak bazı bölgelerde aksaklıklar yaşanıyor. Kayseri'nin Sarız ilçesine bağlı Yeşilkent köyünde bulunan Şehit Osman Börklüoğlu İlköğretim Okulu meydana gelen iki büyük depremin ardından aldığı hasar sonucu kapatıldı. Veliler çocuklarının eğitim için ellerinden geleni yaptı fakat bir sonuç alamadılar. Bakanlık tarafından öğrencilere ilçe merkezindeki okullarda taşımalı eğitim görebileceği söylendi.
Taşımalı eğitimse küçücük bedenler için bir çileden farksız. Eğitim görmek için öğrencilerin elli kilometre gitmesi gerekiyor. Köylüler zor durumda kalan çocuklar için yetkililere sesleniyor.
Bunun da sebepleri depremde ağır hasar, hasar alan e, okulumuz e, kapandı. Yerine alternatif olarak biz vatandaşın kendi imkanlarıyla tadilatını yaptığı eski Yeşilkent Dadaoğlu Lisesi'ni faaliyete geç, geçirmek için elimizden gelen her şeyi yaptık biz vatandaş olarak. Fakat İl Milli Eğitim Müdürlüğü ihaleye girilmediği için e, firmaların Yeşilkent'e uzak olduğundan dolayı ihaleye girmeye sıcak bakmadığı için e, ihalenin ertelendiğini söylediler. E, yani ufak tefek işler var burada. Çok büyük işler yok. Bizim çocuklarımız günlük elli kilometre toplamda yol yapmak zorunda. Ya nasıl bir vicdan, nasıl bir merhamet duygusu var? Şimdi biz bu çocukları, küçücük çocukları karda, kışta, e, sabahın zifiri karanlığında kaldıracağız uykudan, günlük elli kilometre yol yapacaklar. Bu çocuklardan biz nasıl bir verim alabiliriz? Velilerimizin ve öğrencilerimizin kararı Sarız'a, taşımalı eğitime gitmemek. Biz çocuklarımızı ikna edemiyoruz. Devlet büyüklerimizden, yetkililerimizden velilerim adına yardım bekliyoruz.
Yaşananlara ilişkin açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, depremin üstünden yedi ay geçmesine rağmen neden okul binasının yeni eğitim öğretim dönemine hazırlanmadığını sordu. Bölgedeki alternatif okullara yönelmek varken çocuklarımıza elli kilometre yol yaptırmanın gerekçesi nedir diyen Genç, Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilere elli kilometre yolu çözüm görmüş. Bu çözüm değil, aksine çözümsüzlük ifadelerini kullandı. Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı meclis toplantısında alınan karara göre Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'nin ismini Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayarak Erciyes Kayak Merkezi'ni kapsayan bulvara verildi.
Komisyon raporunun görüşülmesi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı meclis toplantısı gerçekleştirildi. Memduh Büyükkılıç Başkanlığında gerçekleşen toplantıda doksan sekiz gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Meclise Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayarak Erciyes Kayak Merkezi'ni kapsayan ve Develi ilçesi Çevre Yolu Caddesi kavşağına kadar devam eden bulvara Mehmet Özhaseki Bulvarı isminin verilmesi önergesi geldi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayarak Erciyes Kayak Merkezi'ni kapsayan ve Develi İlçesi Çevre Yolu Caddesi kavşağına kadar devam eden bulvara Mehmet Özhaseki Bulvarı isminin verilmesini öneriyoruz.
Ee, efendim e, talebin kabulünü yıllarını vermiş bir bakanımız, gururumuz, hemşerimiz. E, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Meclis üyeleri talebi oy birliğiyle kabul etti. Gündem maddeleriyle ilgili meclis üyelerinin görüşlerinin alındığı meclis toplantısından sonra Büyükkılıç mecliste alınan kararların hayırlı olması temennisinde bulundu. İYİ Parti İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde eğitimde yaşanan sıkıntıları dile getirdi. İYİ Parti İl Başkanı Tansu Şener, mevcut eğitim sisteminin birey değil seçmen yetiştirdiğini söyledi.
İYİ Parti eğitimde yaşanan sıkıntıları dile getirmek adına seksen bir ilde eş zamanlı olarak İl Milli Eğitim Müdürlükleri önünde toplandı. Kayseri'deki adresi İl Başkanı Tansu Şener, İl Başkanları, Yönetim Kurulu üyeleri ve partililer katılım sağladı. Açıklama partililerin hep bir ağızdan andımızı söylemesiyle başladı.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım.
Eğitimde yaşanan birçok sıkıntıya dikkat çekilen açıklamada eğitim politikalarının yanlış yolda olduğu ifade edildi.
Pek çok konuda olduğu gibi eğitim politikalarında da ipin ucunun kaçırıldığına, toplumsal değerlerimizin özümsenmesiyle ilgili hassasiyetlerin eğitimde de terk edildiğine üzülerek tanık oluyoruz. Yeni kuşakların anayasamızda da öngörülen milli ve manevi değerlerin yanı sıra Atatürkçü, laik, çağdaş ve bilimin ışığında yetiştirilmesi amaç ve hedefinden hızla uzaklaşmakta olduğumuzun, evrensel kriterlerden öte bir garip ideolojik hedefler doğrultusunda şekillendirilmek istediğinin farkındayız.
Vakıf, cemaat ve dernek gibi kuruluşlara da değinen Başkan Şener, eğitimde fırsat eşitliği vurgusu yaptı.
Bilinmelidir ki vakıflar, cemaat, dernek, grup ve benzeri dini eğitim ve değerler eğitimi altında Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı dışında bir takım faaliyetlerde bulunmak ülkemizdeki eğitim ve öğretim sürecini olumsuz etkiliyor. Zira bu tür faaliyetlerde bulunan grupların hangi müfredata, hangi programa bağlı kaldıkları da meçhuldür. Ve bu, ve bu durum oldukça tehlikelidir. Şunu özellikle belirtmek isteriz ki, çağdaş ve modern eğitimle birlikte eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması her zaman olduğu gibi öncelikli talebimizdir.
Mevcut eğitim sisteminin seçmen yetiştirdiğini belirten Şener, andımızın kaldırılma konusuna değindi.
Bugün içinde bulunduğumuz eğitim sistemi ne yazık ki birey yetiştirme değil, seçmen yetiştirme üzerine kuruludur. Önce köy enstitülerinin kapatılmasıyla başlayan ülkemiz eğitimindeki erozyon son yirmi iki yıl içinde çok sayıdaki köy okullarının kapatılmasıyla da derinleştirildi. Yargı kararına rağmen keyfi bir uygulama ile andımızın yasaklanması dahi milli eğitim ideallerimize vurulan en ağır darbelerden biri olmuştur. Çocuklarımızın ne mutlu Türk'üm diyene diye haykırmasından rahatsızlık duyanların gerçek niyetinin kimliksiz bir zihniyete sahip, kula kulluk eden, bağımlı bireyler yetiştirmek olduğu net bir biçimde anlaşılmıştır.
Tansu Şener, eğitimde yaşanan sıkıntıları şöyle sıralayarak sözlerine son verdi.
Ülkemizin geleceği olan çocuklarımızda milli bilincin ve ulusal değerlerimize aidiyet duygusunun güçlenmesi için yargı kararlarına rağmen yasaklanan andımız tekrar bütün yurt sathında okutulmaya başlanmalıdır. Ailelerin belini büken ağır kırtasiye masraflarının yükü devletimiz tarafından sübvanse edilmeli, okul ve derslik sayısının yetersizliğiyle sınıf mevcudiyetlerinin aşırı kalabalıklığından kaynaklanan sorunlar giderilmelidir. Öğretmen açığı atanamayan öğretmenlere ders başı yaptırılmasıyla telafi edilmeli, okulsuz köyler ve taşımalı eğitim sisteminin sancıları ortadan kaldırılmalıdır. Biliyoruz ki Türkiye'de ilkokul dördüncü sınıfların yüzde kırkı, sekizinci sınıfların yüzde kırk altısı okula aç gidiyor. Hadi bakalım. Seçim döneminde bizden kopya çekerek verdiğiniz ücretsiz yemek sözünü yerine getirin. Kısacası öğrencilerimizdeki beslenme sorunlarının üzerine mutlaka ama mutlaka eğililmeli, sağlıklı ve nitelikli bireyler yetiştirilmesi için eğitimimiz dünyadaki evrensel kalite standartlarına yükseltilmelidir. Öğretmenlerin açlık sınırlarında, özellikle özel okullarda çalıştırılmalarının, çalıştırılmalarının önüne geçilmeli, ebeveynlerin üzerindeki maddi manevi ekstra bir yük olan servis çilesine de son verilmelidir.
M H P Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin yıl dönümü nedeniyle yazılı bir açıklama yaptı. on iki Eylül darbesiyle Türk milliyetçilerine pranga vurulmak istenmiştir dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin yıl dönümü nedeniyle yazılı bir açıklama yaptı. on iki Eylül darbesiyle Türk milliyetçilerine pranga vurulmak istendiğini belirten Başkan Demirezen, yaşanan olaylara bakıldığında Türk milletinin yabancı ve zararlı ideolojilerin uydusu haline getirilmek istendiğini söyledi. Türk milliyetçilerin devletine ve milletine sahip çıktığını vurgulayan Demirezen, o dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çeşitli maşalarca ele geçirilmek istendiği, milletini ise geçmişi ve tarihiyle olan bağının koparılmak istediği gerçeği unutulmamalıdır diye konuştu. Alparslan Türkeş etrafında kenetlenen milliyetçi hareketin ise sağ-sol kavgalarıyla can pahasına mücadele ettiğini söyleyen Demirezen, on iki Eylül darbesiyle birlikte Türk milliyetçiliğinin baskı altına alınmaya çalışıldığını kaydetti. Ülkücü hareketin o dönemlerde mahkum edildiğini vurgulayan Demirezen, sözde mahkemelerde oynanan hukuk tiyatrosunda ülkücülere idam sehpaları layık görülmüştür. Sonrasında milliyetçiliğin birçok parçaya bölünmesi hedeflenmişse de bugün görüldüğü üzere ülkücü milliyetçi hareket M H P çatısı altında tek yürek olarak devlet, vatan, millet sevdasını sürdürmektir. on iki Eylülcüler başarısız olmuştur. Başarısızlıklarının kanıtı da Milliyetçi Hareket Partisi'dir cümlelerini kurdu.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü şehrin huzuru ve güvenliği için denetimlerini sürdürüyor. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü şehrin huzuru ve güvenliği için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda cumartesi akşam saat dokuz buçuktan pazar gecesi saat on iki buçuğa kadar beş yüz otuz sekiz personel ve otuz sekiz ekibin katılımıyla denetimler gerçekleştirildi. Şehrin en işlek caddelerine kurulan denetim noktaları sayesinde şüphe edilen araçlar durduruldu. Durdurulan araçlara ve araç sahiplerine detaylı üst taramaları yapıldı. Yapılan denetimler sonucunda beş bin beş yüz elli şahıs ve bin dört yüz doksan beş araç sorgulandı. Sorgulamalar sonucunda sekiz aranan şahıs yakalandı, beş araç trafikten men edildi. Ayrıca ikisi abartı egzozdan olmak üzere yetmiş iki araca para cezası uygulandı. Yüksek sesle canlı müzik yapan iki iş yerine de idari işlem uygulandı. Bir şahsa da üzerinde kuru sıkı tabanca bulundurmaktan idari işlem uygulandı. İl Emniyet Müdürlüğü şehrin huzur ve güvenliği adına çalışmalarını sürdürmekte kararlı. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek yeni eğitim öğretim yılının ilk gününde öğrencileri ziyaret etti ve kırtasiye yardımında bulundu. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek yeni eğitim öğretim yılının ilk gününde öğrencilerle buluştu. Şeyh Şaban İlkokulu'nu ziyaret eden Başkan İlmek öğrencilerle sohbet etti, kırtasiye yardımı yaptı. Okul öğretmenleriyle de bir araya gelen İlmek, okulun ihtiyaç ve taleplerini yerinde inceledi. Ziyaret hakkında açıklama yapan Başkan İlmek, İncesu Belediyesi olarak eğitim yılı başlamadan talep edilen okulların temizlik, boyama, çit, lavabo bakım ve onarımlarının yapıldığını söyledi. İncesu Üzüm Festivali'nde sanatçı çıkarmak yerine depremde zarar gören Göksu'nda beş bin kırtasiye yardımı dağıtıldığını hatırlatan İlmek, eğitim öğretim döneminde her zaman öğrencilerin yanında olacaklarını ifade etti. Kayseri Büyükşehir Belediyesi jeoloji mühendisleriyle deprem toplantısı gerçekleştirdi. Kayseri'de depreme karşı atılacak adımlar görüşüldü. Kayseri Büyükşehir Belediyesi yaşanan büyük depremler sonrasında Kayseri'yi depreme karşı dirençli hale getirme çalışmalarına başladı. Bu kapsamda ilgili kamu kurum ve kuruluşları düzenlenen istişare toplantıları çerçevesinde Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Kayseri Jeoloji Mühendisleri Odası, Kayseri İl Temsilciliği Yönetimi ile istişare toplantısı gerçekleştirdi.
Toplantı ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Hamdi Elcuman, Jeoloji Mühendisleri Odası ile birlikte Kayseri'de deprem konusunda yapılacak çalışmalarla ilgili fikir alışverişinde bulunduklarını belirtti. Önemli kentsel dönüşüm projelerinin tamamlanmakta olduğuna dikkat çeken Elcuman, Büyükkılıç Başkanlığı'nda Kayseri'yi depreme karşı daha dirençli bir kent haline getirme amacıyla gayret göstereceklerini vurguladı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi KASKİ Genel Müdürlüğü tarafından üç yeni güneş enerji santrali tesisi için çalışmalara başladı. Kayseri'nin daha sağlam altyapıya kavuşması için merkez ve ilçelerde faaliyetlerine devam eden KASKİ Genel Müdürlüğü, yenilenebilir enerji üretiminde yeni yatırımlar yapmaya devam ediyor. Enerji maliyetlerini düşürmek için daha önce Kayseri İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi'nin hemen yanı başında seksen bir bin altı yüz doksan sekiz metrekare alanda kurulu, yılda on bir milyon kilowatt saat elektrik üreterek otuz milyon T L kazanç sağlanacak güneş enerji santrali tesisi inşa edilerek işletmeye alınmıştı. İhtiyaç duyduğu elektrik enerjisinin önemli bir kısmını kendi tesislerinden karşılamakta kararlı olan KASKİ, Hacılar İlçesi Karpuz Sekisi, Kocasinan İlçesi Yenidoğan Mahallesi ve İncesu İlçesi Tahirini Mahallesi'nde üç yeni güneş enerji santrali projesini işletmeye almak için çalışmalara başladı. Efendim, asayiş haberlerimize devam ediyoruz.
Jandarma uyuşturucu operasyonunda on altı gram esrar ele geçirildi. Kayseri İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Develi İlçe Jandarma Komutanlığı uyuşturucu madde imal ve ticaretiyle ilgili yapılan çalışmalar kapsamında alınan bilgiler neticesinde ekipler harekete geçti. Develi ilçesi Güney Aşağı Mahallesi'nde şüphelinin bağ evinde ve aracında yapılan aramanın ardından on altı kilo yedi yüz altmış gram kuba esrar ele geçirildi. Suç unsuruyla birlikte yakalanan şüpheli jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu maddeyle mücadeleye devam ediyor. Bu kapsamda Melikgazi'nin Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde bir şahsın uyuşturucu madde ticareti yaptığı bilgisi alınması üzerine ekipler harekete geçti. Düzenlenen operasyonda üç paket halinde altı gram metamfetamin maddesi, iki parça halinde L S D maddesi, bir adet tabanca, dört adet mermi, bir adet ruhsatsız tüfek ele geçirilirken şüpheli şahıslar uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçundan işlem yapıldı. Ayrıca bir şahsı uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapılırken şahsın uyuşturucu madde bulundurmak suçundan araması olduğu ortaya anlaşılarak gözaltına alındı.
Kayseri'de iddiaya göre eşiyle tartışan bir kişi kendini asarak yaşamına son verdi. Olay Melikgazi ilçesine bağlı Selçuklu Mahallesi Açkalmaz Sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre eşiyle sık sık sorun yaşayan iki çocuk babası şahıs yeni bir tartışma sonrası bunalıma girerek kendini astı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri şahsın yaşamını yitirdiğini belirledi. Şahsın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Kayseri Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Kocasinan İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan dört on Eylül tarihleri arasında gerçekleşen faaliyet raporu açıklandı. Bu kapsamda polis ekiplerince bir haftada on dört bin yüz yetmiş dört şahıs, sekiz bin altı yüz kırk sekiz araç sorgusu yapıldı. Ayrıca polis ekiplerince gerçekleştirilen operasyonlarda üç yakalama hacizli otomobil, beş çalıntı otomobil, bir çalıntı motosiklet yakalandı. yirmi failli meçhul olay aydınlatılırken on yedi failli şahıs ile yirmi beş aranan şahıs yakalandı. yirmi iki vakaya işlem yapılırken bir kayıp şahıs bulundu. yirmi sekiz şahsa kabahatler kanununa muhalefet etmek suçundan işlem yapıldı. Öte yandan yapılan operasyonlarda iki ruhsatsız tabanca, beş bıçak, bir kuru sıkı tabanca, yirmi dört fişek ve üç parça halinde uyuşturucu madde ele geçirildi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi özel hayalleri gerçekleştirmeye devam ediyor. En büyük hayali bir gün bir yerde çalışmak olan yirmi bir yaşındaki Down sendromlu Ahmet Köseoğlu, Büyükşehir Belediyesi Glutensiz Kafe'de bir gün boyunca çalıştı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi özel gençlerin hayallerini özel bir şekilde gerçekleştirmeye devam ediyor. Özel bireylerin toplum içinde kendilerine yer edinmeleri ve her geçen gün iletişimleri ve özgüvenleri artması için projeler düzenleyen Büyükşehir Belediyesi, yıllardır en büyük hayali bir gün bir yerde çalışmak olan yirmi bir yaşındaki Down sendromlu Ahmet Köseoğlu, Büyükşehir Belediyesi Glutensiz Kafe'de bir gün boyunca çalıştı. Glutensiz Kafe'de gün boyu güler yüzü ve sempatik tavırlarıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Ahmet, kendisine verilen görevi en güzel şekilde yerine getirerek takdir gördü.
Böyle bir hayalimizi gerçekleştireceği için çok mutlu olduk. Keşke de sürekli bir, böyle bir iş imkanı olabilseydi. Ama dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun herkesten. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Benim öğrencim Ahmet, onun hayaliydi çalışmak. Biz de inşallah bunu gerçekleştirdik bir günlük de olsa. Onun günlük yaşam becerilerini de kazanacağı, bunları da dışarıya aktaracağı en azından çalışmasına vesile olduk. Teşekkür ediyoruz Memduh Başkan'a da sağ olsun.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Talas Fatma Zehra Dülgeroğlu İlkokulu'nda düzenlenen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı açılış törenine katıldı.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Talas Fatma Zehra Dülgeroğlu İlkokulu'nda düzenlenen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı açılış töreninde öğrencilerin heyecanına ortak oldu. Başkan Yalçın'ın okul bahçesinde öğrencilerin sevgi gösterileriyle ve çiçeklerle karşılandığı program saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunmasıyla başladı. Törenin açılışında konuşan okul müdürü Kemal Uzun, öğretmen kökenli Başkan Yalçın'a okullara sağladığı desteklerden dolayı teşekkür etti. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da sözlerine göz bebeğimiz, sevgili öğrencilerimiz, yeni eğitim öğretim yılı hayırlı olsun diyerek başladı ve şöyle devam etti.
Kendisi de bir öğretmen olan Talas Belediye Başkanlığı'na seçildiği günden bugüne kadar Talas merkez ve köylerindeki okullarımızın her türlü ihtiyaçlarını karşılama noktasında Talas Belediyesi'nin tüm imkanlarını seferber eden, okullarımızın ihtiyaçları için Talas Belediyesi'nden her yıl okullara bütçe ayıran, bu yılda da bu hizmetlere yenilerini ekleyerek okulumuzun halı sahasının halılarının yenilenmesi, dış cephe mantolamasını ve boyasını yaptıran Sayın Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'e ve Talas Belediyesi'ne okulum, öğretmen arkadaşlarım ve velilerim adına teşekkür ediyorum.
Göz bebeğimiz sevgili öğrenciler, eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun. Yüzüncü yıla tanıklık etmenin çok önemli bir şeref olduğunu biz kendimiz biliyoruz. Ama bu gençler de ikinci yüzyılın yöneticisi olarak hazırlıklı olmak durumundalar ve bunu canla başla sağlayacak öğretmenlerimize de kolaylıklar diliyorum. Allah devlete zeval vermesin.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Hacı Mustafa Tarman Kültür Merkezi'ni yerinde inceledi. Merkezin her haliyle her alanda dolu dolu verimli vakit geçirilecek bir yer olacağını belirten Başkan Çolak Bayraktar, farklı konsept çalışmaların yer alacağı kütüphanenin yediden yetmişe herkesin yeni uğrak mekanı olacağını söyledi ve şunları ekledi.
Osman Gazi Mahallemizdeki kültür merkezi inşaatımızdayız. Buradaki kültür merkezimiz kütüphane hizmeti verecek ve burası Son derece nitelikli bir kütüphane olmakla birlikte bebek ve çocuk kütüphanesiyle Kayseri'nin, Osman Gazi bölgesinin, Kocasinan'ın tanışacağı bir kütüphane olacak. Bebek çocuk kütüphanesi, gençler için, yetişkinler için sesli sessiz kütüphanelerin olduğu, konferans salonunun olduğu, tamamen burada eğitim faaliyetleri için kullanılabilecek bir tesis olarak hizmete girmiş olacak. İnşaatı devam ediyor. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Kazasız belasız da inşaatının tamamlanmasını diliyorum. Tabii ki bununla birlikte bu bölgeye hizmet verecek bir kafe Sinan'ı da bu kültür merkezimizin hemencecik yanı başında inşaatıyla birlikte tamamlamış olacağız. Parkıyla, çevre düzenlemesiyle geldiğiniz zaman keyifle vakit geçirebileceğiniz, dinlenebileceğiniz, kitap okuyabileceğiniz, ders çalışabileceğiniz, araştırmalar yapabileceğiniz, çalışmalar yürütebileceğiniz, her alanda kendinizi dolu dolu bir vakit geçirebileceğiniz bir mekan olarak inşallah Koca Sinan'ımıza yakışır, Kayseri'mize yakışır bir kültür merkezini burada inşaatını tamamlayıp hizmete sunmuş olacağız.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayserispor'un yeni teknik direktörü Recep Uçar Kayseri'ye geldi. Takıma takviye yapılacağını söyleyen Recep Hoca, oyun sisteminde de bazı değişiklikler olacağını söyledi. Çağdaş Atan'dan boşalan teknik direktörlük görevine getirilen Recep Uçar Kayseri'ye geldi. Bugün sabah saatlerinde hava yoluyla Kayseri'ye gelerek tesislere geçen kırk yedi yaşındaki teknik direktör, sarı kırmızılı takımın başarılı sürecini devam ettirmek istediğini söyledi. E T V Kayseri Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Yağmur'un sorularını yanıtlayan Recep Uçar, takıma takviye yapılacağını ve bunun için uğraşıldığını da söyledi.
Kayserispor gibi bir takımın başına geçmek benim adıma mutluluk verici bir şey. Evet, şu anda dört haftası biten bir ligde altı puan toplayan bir Kayserispor var. Bazı arkadaşlarımızın katılımıyla beraber ümit edelim oluşturabileceğimiz en iyi kadroyu oluşturup ligde iyi sıralar için mücadele etmek en büyük amacımız olacak.
Kayserispor'un oyun sisteminde bazı değişiklikler olacağını da söyleyen Recep Uçar, başarı çıtasını yükseltmek için çaba harcayacaklarını ifade etti.
Oyun sistemi olarak bundan önceki sistem devam edecek mi yoksa siz kendi özel sisteminiz olacak mı?
Elbette ufak tefek değişiklikler olacak ama e, mevcut e, yaklaşık bir buçuk senedir devam eden e, e, bir oyun var. Başarılı olan bir oyun var genel anlamda. Dolayısıyla ufak tefek değişiklikler olmakla beraber benzer oyun yapısı devam edecek.
Gaziantep Futbol Kulübü ile oynanacak maçla ilgili de görüş belirten genç teknik adam, zor bir maç oynayacaklarını dile getirdi.
Ve ilk karşılaşma Gaziantepspor maçı var.
Evet.
Ma- ma- Gaziantepspor maçıyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bir kere zor bir maç. Gaziantep takımı da lige her ne kadar iyi başlamasa da bu transferin son döneminde yeni e, teknik direktörleriyle beraber e, muhtemelen yeni oyuncular katıp buraya çok farklı motivasyonla gelecekler. Muhtemelen belki de e, Belki de farklı oyun anlayışıyla normal ilk dört haftadan tamamen bağımsız ee, çok ama çok zor bir maç bizi bekliyor. Onu söyleyebilirim.
Peki Kayserispor hedef nedir hocam e, sezon sonu için?
Şunları e, transfer döneminin sonunda e, bir takım transfer süreci de bittikten sonrasında e, şu an için net hedef koymak bence çok doğru değil. Biraz maç maç gidip alacağımız puanlar neticesinde ilerleyen haftalarda, bunun zamanını şu anda vermek mümkün değil ama yapabileceğinin en iyisini yapabilmek, bitirebileceği en noktasında bitirebilmek bence Kayserispor'un şu anki hedefi olması lazım.
Cumartesi günü oynanacak Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü maçının bilet fiyatları belli oldu. Fiyatları yüz T L ile beş yüz T L arasında değişen biletler satışa sunuldu. Süper Lig'in beşinci haftasında oynanacak Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü maçının bilet fiyatları belli oldu. Kayserispor Kulübü'nden yapılan açıklamaya göre fiyatları yüz T L ile beş yüz T L arasında değişen biletler satışa sunuldu. on altı Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat on yedide R H G Enertürk Enerji Stadı'nda oynanacak maçın bilet fiyatları şu şekilde. Batı balkon bilet fiyatı beş yüz T L, Batı alt tribün bilet fiyatı dört yüz T L, Doğu alt tribün bilet fiyatı iki yüz elli T L, Doğu üst tribün bilet fiyatı iki yüz T L, Kuzey üst tribün bilet fiyatı yüz T L, Güney alt tribün bilet fiyatı yüz T L, Misafir tribün bilet fiyatı yüz otuz T L. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.